Merhabalar arkadaşlar, yine yepyeni bir konuyla karşınızdayız. Evet, geçtiğimiz hafta yine yağışlardan bayağı bir etkilendik. Özellikle Marmara bölgesi olarak. Başta İstanbul ve Bursa gibi büyük kentler olmak üzere pek çok yerleşim merkezinde maddi hasarlar meydana geldi. Özellikle pek çok yerleşim merkezlerinde sel ve su baskınları yine gündeme geldi. Bunlar aslında tabii ki yani bir doğa olayı ama çarpık şehirleşme veya özellikle büyük şehirlerdeki bu altyapı sorunu da aslında ne yapıyor? Bu doğa olaylarını daha devasa boyutlara taşıyor. Sanki gerçekten bir doğal afet boyutuna taşıyor. Bu da aslında tamamıyla tabii ki şehirlerin altyapı sorunlarıyla ilgili. Bunlarla ilgili daha sonradan tekrar bir video çekeceğim. Fakat şimdi konumuz daha farklı arkadaşlar. Evet, siz de başlıktan gördünüz. Evet, 23-24 Ağustos tarihlerine dikkat diyorum. Bu sefer daha uzun soluklu bir yağış geliyor. Evet, yanlış duymadınız, daha uzun soluklu bir yağış geliyor. Merkezi Orta Akdeniz üzerinde olan şu anda bir alçak basınç merkezi ülkemize doğru hareket etmeye başladı. Evet, bu alçak basınç merkezi daha önceden, birkaç gün önceden özellikle Atlantik merkezli batı rüzgarlarıyla besleniyordu ve inanılmaz derecede Fransa ve İngiltere'ye yağış taşıdı. Evet, Paris ve Londra'ya son bir ayda yağması gereken yağış hemen hemen 1-2 günde yağdı. Bakın, bir ayda yağması gereken yağış 1-2 günde yağdı ve pek çok yerde maddi hasar meydana geldi. Hatta İngiltere'de olağanüstü hal ilan edildi. Bakın, İngiltere'de olağanüstü hal ilan edildi. Gerçi bu İngiltere ve Fransa için iyi de oldu. Neden diyeceksiniz? Çünkü uzun zamandan beri onlar da kuraklıkla mücadele ediyorlardı. Bu sene son 500 yılın en kurak yazını yaşadı Avrupa. Evet, bakın, son 500 yılın en kurak yazını yaşadı. Tabii ki bu küresel iklim değişikliğinin maalesef bir çarpıcı sonucu olarak bizim karşımıza çıkıyor. Ve oradaki o sistem daha sonra Orta Akdeniz'deki alçak basınçta beslenmeye devam etti. Ve şu anda İtalya'nın kuzeyine ve hatta Balkanlara doğru geldi. Ve özellikle Bulgaristan'a ve Romanya'ya doğru ilerliyor. Peki bu bize gelmesi ne zamanı bulur? Bize gelmesi açıkçası 22 Ağustos'u 23 Ağustos'a bağlayan gece, özellikle de 23 Ağustos gününü bulur. Şunu unutmayalım arkadaşlar, eğer Orta Akdeniz kökenli Balkanlardan maritim polar hava kütleleri geldiği zaman en fazla etkilenen bölgemizin başında Marmara bölgesi geliyor. Çünkü bütün Balkanlardan gelen hava kütlelerinin yolu üzerinde bu bölgemiz ve dolayısıyla Marmara bölgesi önümüzdeki günlerde bir hayli yağış alacak gibi duruyor. Fakat sistemlere dikkat ediyorum yalnız. Bu yağışlı hava kütlesi daha çok Marmara bölgesini mesken tutacak gibi. Yani ve Karadeniz biraz da. İç Anadolu ve özellikle Kuzey ve İç Ege'ye daha sonradan kayacak gibi duruyor. Yani 23 Ağustos'ta başlayacak olan yağışlar aşağı yukarı 23 Ağustos, 24 ve 25 Ağustos, hatta 26 Ağustos'a kadar devam edecek gibi duruyor. Özellikle İstanbul, Bursa, Kocaeli, Sakarya, ve Yalova tarafları normallerin üzerinde yağış alacak gibi duruyor. Vatandaşları şimdiden uyarma gereğini hissediyorum. Yine şiddetli yağış ve buna zaman zaman eşlik edecek yıldırım hadisesi ve fırtınaya dikkatli olunması gerektiğinin altını çiziyorum. Peki neden bu kadar güçlü hava olayları yaşıyoruz? Çünkü neden? Yazın hava olayları genelde çok güçlü olur. Çünkü aşırı ısınmadan dolayı yerden havaya aşırı derecede bir buharlaşma vardır. Özellikle denizde olan bölgelerimizde. Bir de suyun nemini katacak olursak havaya aşırı miktarda bir gizli ısı karışıyor. Su buharının etkisiyle gizli ısı diyorum. Daha sonra bu gizli ısı ne oluyor? Su buharının atmosferde soğuk tabakaya rastlayınca yoğunlaşmasıyla beraber içindeki enerji otomatikman atmosfere naklediyor. Bakın atmosfere naklediyor ve atmosferin enerjisi giderek artıyor. Dolayısıyla bu hava olayları çok güçlü karşımıza çıkıyor. Yani işte gök gürültülü, sağanak ve dolulu, fırtınalı, yağışlı bir hava olarak karşımıza çıkıyor. Evet, 23 Ağustos'ta başlayacak olan yağışlar peki hangi bölgelerde daha çok etkili olacak demiştim. Marmara bölgesi, daha sonra Batı Karadeniz'e kayacak, İç Anadolu'nun kuzeybatısı ve Kuzey ve İç Ege'de bundan sonradan nasibini alacak. Yağış miktarları açısından bakıldığında son yılların, yani geçtiğimiz özellikle Ağustos aylarına göre bir hayli yağışlı geçmesini bekliyoruz. Hava sıcaklığı peki ne olacak? Hava sıcaklığında çok önemli bir değişiklik beklemiyorum. Hava sıcaklıklarında yaklaşık bir 2-3 santigrat derecelik bir azalış olabilir ama yine mevsim normali, hatta bazı bölgelerde yine mevsim normallerinin üzerinde gerçekleşebilir. Bu arada klimatoloji ve meteorolojide şöyle bir olay vardır. Bir hava kütlesi bir yere yaklaşırken önündeki sıcak havayı da iter ve onu sıkıştırır. Dolayısıyla bu yağışlı ve serin hava gelmeden önce hava sıcaklığı öncelikle yükselir. Nitekim İç Anadolu'da da öyle olacak. Ankara'da önümüzdeki birkaç gün içinde hava sıcaklığı bir hayli yükselecek. Hatta gölgede hava sıcaklığı 35 santigrat derecenin üzerine çıkacak. 36-37 santigrat derece civarında seyredecek gibi duruyor ki bu bir hayli vatandaşlarımızı bunaltacak gibi duruyor. Ama tabii serin havanın gelmesiyle beraber hava sıcaklıkları yine 2-3 derecede olsa azalma eğilimine girecek. Peki gerçek soğukla ne zaman tanışacağız arkadaşlar? Gerçek soğukla aslında Eylül'ün ilk haftasında tanışacağız gibi duruyor. Şu anda sistemler bunu gösteriyor. Ama elimdeki veriler daha şu anda ham. Ben bunu elimdeki veriler biraz daha olgunlaşmaya başlayınca artık sizlerle yine paylaşmaya devam edeceğim. Muhtemelen bu ilk soğukla tanışmamız bizim 2 ila 5 Eylül arasını bulacak gibi duruyor. Bu arada sevgili takipçilerimden şu yönde çok istek geliyor bana. Hocam 2022-2023 kışını ne zaman söyleyeceksiniz, ne zaman açıklayacaksınız? Elimde bazı veriler var. Şu anda söyleyebilirim ama daha henüz erken olduğunu düşünüyorum. Ağustos ayı sonu itibariyle siz değerli takipçilerimle 2022-2023 kışı hakkında daha doyurucu, daha tatminkar bir açıklama yapacağımı düşünüyorum. Çünkü sonuçta Bir bilim insanıyız. İnsanları yanıltmak da istemiyorum. Dolayısıyla Eylül'ün ilk haftası veya Ağustos'un sonu itibariyle 2022-2023 kışı hakkında bir açıklama yapacağım. Bizi nasıl bir kış bekliyor? Kuzey Yarımküre'yi özellikle. Bununla ilgili bir açıklama yapacağım. Evet. Bu arada siz değerli takipçilerimden yine söylemek istiyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İşlerimin yoğunluğu nedeniyle maalesef bu açıklamalara tek tek cevap veremiyorum. Ama böyle gerçekten bir konu üzerinde çok yoğun bir açıklama olursa veya soru olursa buradan açıklama yapmaya çalışıyorum. Veya orada genel bir açıklamayı da sizlere, siz değerli takipçilerimi aydınlatmaya çalışıyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize hoşça kalın, esen kalın diyorum.